Nuriye, sen ol. Aday ol. En çok sana yakışır. Daha önce Fahri muhtar olmuştun. En tecrübeli sensin.
He, Fahri ben oldum, muhtar sen oldun Halil. Bana bıraktın mı ki? Çok heveslisin. Sen ol.
Yok canım. Tamam olurum. Yeter ki bana tenzif olsun.
Nurcan muhtarlıkla falan uğraştırma beni ya. Ha girersem kazanırım o ayrı. Bırak köyü Muğla'yı bile yönetirim ama... Yani benim bakış açım farklı biliyorsun.
Ay, aşkım sen zaten mandırayı yönetmiyor musun teknik olarak? E sen şimdi oraya adapte olduysan muhtarlığı hayli hayli yaparsın. Hem fena mı? Ben sana yardımcı olurum. Üstelik takım elbise giymiş olacaksın.
Takım elbise diyorsun. Değil mi ya? Ben takım adamıyım. Takımdan ayrı düz yaşıyorum şu anda ama beyaz yakamı özledim. Olabilir.
Tabii ki olabilir.
<laughs> Vallahi olur.
Seyfom, en büyük abi sensin ya. Muhtarlık en çok sana yarışır.
Ya tertip, ya ben seni yönetemiyorum. Koca köye nasıl yeteceğim?
Aman, lafa gelince köyün ileri geleniyiz dersin. İşe gelince de dut ağacının ardına kaçarsın.
Kim kaçar? Kızım, ben liseden bu yana köyümüze gelen ağır misafirlerle birebir kontak kuran bir bireyim. Tabii canım. Bak, karşılama töreninde aynı anda davul çalıp halay yönetiyordum. Tabii yetmiyordu. Misafire çiçek verip fotoğraf çektiriyordum. Tabii beni beş kişi sanıyorlardı ama bir kişiydim.
He, emme muhtarlığı kıvıramam diyorsun yani.
Hey! Sen ne diyorsun kızım? Ben şu an köyüme hizmet aşkıyla yanıyorum. Açık net. Hem bu soğukta hizmet aşkıyla yanmak da iyi. Sıcacık, hasta da olmam. O vakit adayım.
Ha! Ay, Seyfom, muhtar karısı olacağım ya. Ay! Ay!
Muhtar karısı olacaksın. Azıcık oturaklı ol ya. Ne sallanıyorsun?
He böyle yapayım.
Böyle güzel.
Ay, durduramıyorum kendimi sevinçten.